Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah arkadaşlar. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Yine size yeni bir dersle karşınıza geçtiğim için çok mutluyum. Hocam harflerin mahreçleri devamı gelsin demişsiniz. Tabii ki de vaktim oldukça, fırsatım oldukça buraya dersleri yüklüyorum biliyorsunuz. Kanalımdaki en son yüklenen videoya her zaman yorum yazın. Hocam ben bu ders istiyorum. Bu konuyu anlayamıyorum. Biraz daha detaylı anlatır mısınız? Gibi gibi yazabilirsiniz. Ben oradan yorumları seçiyorum ve dersleri yüklüyorum arkadaşlar. Şimdi derse geçmeden önce ufak hatırlatmamı her zaman yapıyorum. Çünkü e, başkalarına vesile olmamız hepimizin elinde. Zincirleme bir sistem bu. E, abone olursak, bu videoları paylaşırsak, daha çok insana ulaşırsak ne kadar mutlu. Kur'an-ı Kerim'in doğru okunmasına hepimiz vesile olmuş oluruz ki Kur'an-ı Kerim dışında da dersler yükleyeceğim e, Rabbimin izniyle. Şimdi dersimize geçelim. Arkadaşlar yine bir harfi doğru telaffuz edebilmek için mahreç bölgesini bilmem lazım. Şimdi bir önceki derslerde e, lisan bölgesi, dil bölgesinde çalışmıştık. Şimdi artık ufak ufak böyle e, farklı mahreç bölgelerine geçiyoruz. Biz buna halk, yani Arapçada boğaz harfleri diyoruz. Boğaz harfleri e, de kendi içerisinde bakın üçe ayrılıyor. Boğazın alt kısmı, orta kısmı, üst kısmı. Bunların Arapça tabirleri de var. E, vasatul halk, işte tecvid kitaplarında görürsünüz, şaşırmayın. Türkçe kısımlarını yazdım size. Şimdi arkadaşlar ha yani bugünkü konumuz boğazın orta kısmından çıkacak. Dikkatinizi çekerim. Şöyle bir şablon getirdim size mantığını daha iyi anlayabilmek için. Bakın boğazın ortası diyor. Boğazın dibinde E sesi çıkmıştı hatırlayın. Rahat bir şekilde bunu işlemiştik. Şimdi boğazın orta kısmındayız. Gördüğünüz üzere dil dersinde de yani bir önceki derslerde de işlemiştik. Ee, C harfini mesela dilin ortası C, C gibi bunları işledik arkadaşlar. Dal harfini işledik dilin. Bakın en uç kısmı görüyorsunuz. Bunları şimdi tek tek işleyeceğiz diğer harfleri de. Şu an buraya odaklanıyoruz. Boğazın ortası.
Evet arkadaşlar. Boğaz mahreci olduğunu unutmuyoruz. Boğazın orta kısmında olduğunu unutmuyoruz. Görsellere şöyle bakabilirsiniz. Hatta gırtlak kapakçığı vardır. Gırtlak kapakçığı yine e, H harfini buradaki buna nazaran e, boğazın arka duvarına da yaklaşır. Yani yaklaşması gerekiyor. Şimdi bunları öğrendik. Yerini öğrendik. Peki bu harfi daha tanıyabilmem için, daha da düzgün okuyabilmem için sıfatları gerekiyordu. Her ders sıfatlardan bahsediyoruz. Sıfatları bahsetmeden olmaz. Terkik sıfatına sahip ince bir harftir. Yine e, kalınlaştırılarak okunmaması lazım. Yani ha, hı, hu bu seslerde olmaz. Ha, hri, hu. Bunları birazdan öğreteceğim. Hem sıfatı hem sıfatı da ses ve nefesin birlikte akması. Ha, hri, hu aynı anda akıyor. Rihvet sıfatında ne yapıyorduk arkadaşlar? E, cezimliyken bu h e, harfimiz bu ses cezimli olduğunda ses ve nefesin beraberce akmasıydı. Örneğin cezimli sakin okuyalım. Eh, ih, öh bu şekilde. İstifale sıfatı ne yapıyoruz? Dilin aşağıda kalması, üst damağı yükselmemesi. En belirgin özellik de e, bir sonraki ders bu şimdi H ya H'yı da öğreteceğim. Orada da dil kökü yükseliyor arkadaşlar. Arasındaki fark, en önemli fark istifale sıfatıdır. İki harfi birbirinden karıştırmak istemiyorsanız bu istifale sıfatının e, kesinlikle anlamanız lazım. Tamam mı? Burada dil kökü yükselmiyor ama hı, hı harfine geçtiğinde orada yükselecek. İnfitah, e, infitahı artık öğrenmemiş, öğrenmiş olmamız lazım. Ne yapıyoruz? Okurken ağzımızı biraz açmamız gerekiyor. Tabii yine yanlış okumalar da söyleyeceğim. Çünkü böyle daha iyi anlaşılıyor konu. Yapmamamız gereken hataları söyleyeceğim. Daha sonra doğru telaffuz söyleyeceğim. Şimdi örneğin öğrenci burada ha, hı, hu. Arkadaşlar bu Türkçe e, bir okumadır. Ha, hı, hu. Böyle değil. Şimdi bu harfimiz Türkçe'de yok. Türkçe'de olmadığı için, Türkçe karşılığı olmadığı için zorlanıyoruz zaten. Boğaz harfi, boğazımızı çalıştırıyoruz. Yine farklı bir okuyuş, kalınlaş, kalınlaştırarak okuyor. Mesela boğazdan çıkıyor ama kalınlaştırarak yapıyor. Ha, hı, hu. Hayır. İnce, terkik sıfatına sahip. Şimdi doğrusunu okuyorum. H, hri, hu.
Bak, ha, hi, hu demedim. A sesiyle okumuyorum. A, E arası bir sesle okuyorum. Üstünü, esreyi, I, I arası okuyorum. Yani hi demiyorum. Ötreyi de ne yapıyorum? Ü diye okumuyorum. Tamam, ince ama U, Ü arası. Zaten ötre konusunda e, değinmiştim. Ü sesi yoktur. İnce harfler U, Ü arası sesle, kalınlar U sesiyle okunuyor. H, H, Hu. Tamam. Uzatarak okuyorum. Doğru telaffuz. H, H, H. Yanlış telaffuz yapalım. Ha, hı, hu. Bunlar yanlış. Ha, hi, hu. Bu da yanlış. Yani hi de olmayacak. Tamam mı? Bunlara dikkat edelim. Evet, şimdi e, bir sıfat özelliğim vardı biliyorsun. Ses ve nefes birlikte akacaktı sakinken. E, hatta size göstereyim. Bakın, rihvet sıfatım vardı. Rihvette ne dedim? Ses ve nefes beraberce akacak. Hadi bakalım şimdi cezimliyken yapalım. Eh, ih, öh. Bu her sesi sanki böyle bir çocuk, tamam mı, dışarıdan eee, dışarıda oyun oynuyor. Annesinin yanına gidecek. Nefes nefese kalmış, su istiyor. Hani nefes nefese kalırsın ya, oradaki ses ya da çok soğuk bir havada ellerini böyle ovalarsın ve ısıtmaya çalışırsın ya, oradaki bir ses. Yani tam olarak boğazın ortasını kullanıyorsunuz arkadaşlar. Hani benzetme yaptım ki belki daha iyi anlayabiliriz. Evet, burada da ses ve nefes akacak birlikte. Eh, ha, ih, ha, ıh, ha. Tamam. Yani eh ha değil, ih ha değil, uh ha. Bunlar olmaz arkadaşlar. Hem ses ve nefes aktım, hem boğazdan söyledim. Ve ince söyledim. Yani kalın değil, mesela şöyle değil. Eha, iha. Bunlar olmaz, tamam. Ehha, ihha, ıhha. A, E arası. Şimdi birazcık kelime okuması yapalım. Şöyle yine yukarıdan başlayalım. Cunahun, cunahun. Yanlış okuma yapalım. Cunahun olmaz. Boğazını çalıştıracaksın. Türkçe olarak okumayacaksın. Hun değil. Hün değil. Şimdi ince harf, evet, terkik sıfatı dedim. Bazılarınız soruyor. Hocam ince ise ü niye okumuyoruz? Arkadaşlar, ötre dersi, cüz konularından ötre dersini izleyin muhakkak kanalımdan. U, Ü arası. C değil bu da. C değil. Cu. Cu. Cu da değil kalın. Cunahun.
Elhamdü. Elhamdü. Bakın dü demedim. Du demedim. İkisinin ortası ötrelere dikkat. H, H. Boğazdan bunu da getirdim. Hadi bakalım burada. Ashabul cehim. Cehim demiyorum bak. İm demiyorum. Hrim. Nefes nefese kaldın hani. Hrim. Nefesini verirken çıkarmaya çalış. Ashabul cehim. Ashabul cehim. Tamam, geçtik. Yukarıdayım. Saydul bahri. Saydul bahri. Bah, bah. Aşağıdayım. Ve eh. Bakın. Rihvet sıfatını görüyor musunuz? Ve ehsenu. Ve ehsenu. Böyle rahat nefes böyle akacak, tamam mı? Devam ediyorum. Gafurur Rahim. Gafurur Rahim. Devam. İyi anlayın diye çok örnek getirdim. Nefsihirra. Bakın şuradaki H, Türkçedeki H. H, H, H. İşte bu Türkçedeki. Ama şu göbekli olan harfi e, Türkçe'de karşılığı yok. Boğazın ortasından. İkisi yan yana geldiği için bu örneği getirdim. Ayırt etmeniz sağlansın. Nefsihirrahme. Burada ne yaptım? Durdum. Hadi bakalım. Sizce burada durmak gerekiyor mu? Gerekmiyor mu? Mesela ben durdum. Durduysam ne yapacağım? Bunu yoruma yazın. Yine sizi bir deneyeyim. Ee, bakalım kimler dersleri kaçırmadan izliyor. Çok merak ettim. Hadi bir de durmadan okuyalım. Nefsihir rahmete. Rah, rah. Aşağıdayız. Tüflihun. Tü, tüflihun. Yani tuf demiyorsun. Ötreleri de tekrar hatırlatayım. Tüy de demiyorsun. Tüflihun. U, Ü arası okuyorsun. Esrelere bakalım. Esrelerde çok sıkıntı oluyor. Mesela öğrenci hine diyor. Hayır. Hıne diyor bu sefer. O, o da değil. Hine. Boğazın, boğazdan gelsin. Hine. Sihrun. Sihrun. Şimdi Besmele'yi getirdim size ki. Besmele'de bakın Türkçedeki şu H harfim var. Göbekli. Şimdi öğrendiğimiz H. Bir de esreli hali. Hadi bir okuyalım. Bismillahi. Bak hi. Normal söylüyorum. Hirrah. Rihvet sıfatı rah. Manirrahim.
Rahma, ma diyenleriniz de oluyor. Bakın şu dik çizgi. Hani sık yapılan hatalar aklıma geldikçe söylüyorum. Affınıza sığınıyorum. Dersin dışına çıkmak istemiyorum ama e, besmelemiz önemlidir. Besmelemiz de Menirrahim de değil, Manirrahim de değil. Ma, ma, yine A, E arası. Bir daha okuyorum. Ha'lara dikkat edin. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Konumuzu bitirdik. Gerçekten e, yapabilirsiniz. Hiç merak etmeyin. Bol bol dinleyin. Durdurup durdurup dinleyin dersi. Aynı sesi siz verebiliyor musunuz? Durdurun. Mesela ben okuyorum ya. İşte eh, ih, öh. Sonra durdurun. Aynısını siz yapmaya çalışın. Kendi sesinizi kayıt alın. Sonra tekrar benim dersi açın. Ee, yine beni dinleyin. Eh, ih, öh. Sonra kendi kaydınızı açın. Dışarıdan kendinizi dinleyin. Söylerken e, anlamayabilirsiniz. Ses kaydı çekip kendinizi dinleyin. Bu gibi zor harflerde böyle çalışın. Tabii mahreç nasıl çalışılır? Bunlar için de bir ders çekebilirim. Ee, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Duanızı da unutmayın. Yorumlarda konuşuyoruz. İnşallah yazın. E, isteklerinizi, görüşlerinizi her zaman yazın. Her zaman cevap veriyorum size. Allah'a emanet olun.